Oyunlar oynayan, şarkılar söyleyen neşeli bir çocuksun. İlkokul yılların çok güzel geçiyor. Okuldaki arkadaşların seni seviyorlar, eğlenceli buluyorlar. Teneffüslerde oynadığınız tüm oyunlarda ya anne ya da öğretmen oluyorsun. Çünkü annene de öğretmenine de çok özeniyorsun. Öğretmenin makyajını, takılarını, giydiği kıyafetleri beğeniyorsun. Büyüyünce onun gibi olmak istiyorsun. Evde ise annene yardım etmeyi çok seviyorsun. Onunla birlikte yemek yapmak, sofra hazırlamak, ev süpürmek hoşuna gidiyor. Oyuncak bebeklerinle evde evcilik oynamak ve anne rolünü üstlenmek seni en çok mutlu eden şey. 7-8 yaşlarında mutlu bir kız çocuğusun. Neden annene veya öğretmenine bu kadar özeniyorsun acaba? Başka bir rol model olamaz mıydı? Niye bu ikisi özellikle?
Yani zaten örnek alabileceğim ya okuldaki öğretmenim ya da hayatımda ilk gördüğüm kadın annem, bence daha iyi bir seçenek olamaz diye düşünüyorum.
Komşun, teyzen, beriki, öteki falan birileri değil.
Bence onlar daha güçlü oldukları için, daha ayaklarının üzerinde durduklarında bir kadının nasıl göründüğünü seçtiğim için annem ve öğretmen, evet, olabilir.
Annenin öğretmenin değil mi?
Çok doğru seçim yaparım ben.
Yılların oyun oynayarak geçiyor. Ortaokula başladığında sınıfa yeni gelen bir çocuğa aşık oluyorsun. Okulda onunla pek iletişim kuramıyorsun ama okuldan arta kalan zamanlarda hep onu düşünüyorsun. Hatta kendisiyle evlenme hayalleri bile kuruyorsun. Ders çalışmak senin için hep ikinci planda kalıyor. Annem ve baban ders çalışmanı ve başarılı olmanı istiyorlar. Sense evlenip çocuk yapma hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmiyorsun. Ortalama bir öğrencisin, ne kötü notların ne de iyi. Bu şekilde ortaokuldan mezun oluyorsun. Sence neden bir başarı hedefin yok? Yani 13-14 yaşlarındaki küçük bir kız çocuğu neden evlenip anne olma hayali kurar? Anne olmak senin için neden bir başarı kıstası acaba?
Belki de başka aileleri görüp henüz tam olarak olmak istediğim ailenin içerisinde olamadığım için de olabilir. Kendim belki de o mükemmel aileyi kurmak istediğim için de olabilir.
Evde bazı eksiklikler mi buluyorsun?
Muhtemelen. Muhtemelen bazı eksiklikler var.
Belki öyle bir şey.
Ben daha iyi bir aile kuracağım, daha iyi belki anne olacağım belki de diye düşünüyorum.
Peki. Liseye giriş sınavından da ortalama bir sonuç alıyorsun ve düz liseye giriyorsun. Yani bir kolej molej öyle bir şey değil. Lisedeki sınıf arkadaşlarından birine aşık olunca ortaokuldaki çocuğu unutuyorsun. Bir önceki aşkı nefis, evet.
Mükemmel.
Gayet hızlı. Yine dersleri odağına almayarak öğrencilik hayatını sürdürüyorsun. Televizyondaki lise dizileri seni çok hayata bağlıyor. Başrollerin yerine kendini ve aşık olduğun çocuğu koyuyorsun. İzlediğin düğün sahneleri seni çok heyecanlandırıyor. Aslında sen de 15-16 yaşlarında bir çocuksun, yani ergensin ama küçük çocukları da çok seviyorsun. İnsan çok küçükken ne olmak Istediğini sordukları zaman anne olmak isteyebilir ama 16-17 yaşında garip gelmiyor mu hala anne olmak, iyi bir anne olmak, aile.
Valla bende vardı ya. Bir anne olayım, bir kız çocuğum olsun bende vardı. Yani çocuklarla da çok iyi anlaşırdım.
Ben de buyum diyorsun yani.
Hala da öyle. Yani öyleyim, anacıyım yani, anacıyım, anneciyim. Yani annem belki mükemmel bir anne olduğu için onun gibi olmak da istemiş olabilirim.
Olabilir. Lise yıllarında aynı böyle geçiyor. Annem ve baba senin derslere olan ilgisizliğinden dolayı endişeleniyor ama bunu sana hiçbir zaman da hissettirmiyorlar. Kendi aralarında seninle ilgili çok doğru bir karar alıyorlar. Lise son sınıfa geldiğinde sana şehir dışında bir üniversitede okuman gerektiğini söylüyorlar. Biraz evden uzaklaş falan. Biraz canın sıkılıyor ama başka bir şehirde bile annenin, ailenin kanatları altında olacağını çok iyi bildiğin için bu durumu çok da umursamıyorsun, üzüntü haline getirmiyorsun. Sınav günü gelip çatıyor. Herhangi bir sınav kaygısı hissetmiyor. Alakan yok.
Müthişim ya.
Sınavdan çıktığında da sonucu merak etmiyorsun.
Etmiyorum.
Şimdi 18 yaşındasın ve hayata bakış açında, hedeflerinde hiçbir değişiklik yok. Arkadaşlarından da mı bir şeyler öğrenmiyorsun acaba? Yani ya da onlar seni başka bir şeye doğru kışkırtmadılar mı hiç?
Anne olacağım diyorum ya.
Anne olacaksın, evet.
Evet.
Kimse mani olmasın sana.
Mümkünse yani.
Çekilsinler.
Evet.
Peki.
Her şeyi yapıyorum işte. Sınava da girdim, onu da yaptım, bunu da yaptım. Ben anne olacağım ama yani. Benim varmak istediğim bir yer var belli ki.
Ne istiyorsanız yapıyorum, bırakın anne olayım ben de diyorsun.
Aynen gibi.
Peki. Başka bir şehirde tek başına yaşayacak olmak seni hiç mi endişelendirmedi? Mesela ailene, neden bu kadar güveniyorsun ailene? Çünkü
Yani bu zamana kadar benim güvenimi sarsacak hiçbir şey yapmadıkları için, benim için en iyi olanı, benim göremediğimi görebileceklerine inancım tam olduğu için.
hiçbir şey. Bu başka bir şehre gitmen gerekiyor ya şimdi. Ne olacak orada tek başına?
Ben her yerde yolumu bulurum.
Ve annenin dizinin dibinden ayrılmıyorsan nasıl bulacaksın?
İşte anne olacağım.
Soruyorum. Anne. <laughs> Üniversiteye gidiyorsun, ben onu soruyorum. Yani o şehirde üniversite okurken bu sefer delice bir yalnızlık çekmeyecek misin?
Yani yalnızlık çekmekten korkmuyorum diyeyim.
Çünkü annem baban pıt mesafesinde diyorsun sen.
Zaten orada ihtiyacım olduğu zaman gelirler veya gidebilirim.
Tamam.
Kendimi yalnız hissettiğim bir yere gönderilmedim ya da gönderilmiş gibi hissetmiyorum kendimi.
Peki. Netekim bak, annem ve baban üniversite tercihlerinle özellikle ilgileniyorlar. Rehber öğretmeninle birlikte iyi bir liste yapıyorlar ve birkaç ay sonra tercih sonuçları açıklanıyor.
E?
Eskişehir'de üniversiteyi kazanıyorsun. Şahane de bir üniversite şehri Eskişehir, en iyisi yani.
Oh, mükemmel. Evet.
Aşık olduğun çocuğu bir daha göremeyeceğini biliyor. Eskişehir'de yaşayacağın yeni kalp çarpıntıları için heyecan duyuyorsun. Hayatının aşkını üniversitede bulup evleneceğinden de çok eminsin.
Aşkın.
Ya bu kadar hazırlıklı olmak da yani.
Ama hep öyle gitmiş ya zaten.
Öyle gittin.
Tabii ortaokulda aşık olmuşum.
Gitmiş değil gitmişim diyeceksin.
Gitti, öyle gitmişim. Bak ortaokulda aşık olmuşum.
Ha.
Lisede aşık, esra üniversitede şimdi bekliyorum.
Doğru.
Eskişehir'e tek başına gidemeyeceğin için annen, baban ve sen yola çıkıyorsunuz. Okula da onlar götürüyorlar. Eskişehir'i ve kampüsü geziyor. Kiralık ev bakıyorsunuz. Baban senin çok beğendiğin bir evi tutuyor. Annense ev için gerekli ne varsa alıyor. Yapıyor, kuruyor, ediyorlar. Annem ve babanın desteğiyle bir öğrenci evine yerleşmiş oluyorsun. Bir öğrenci evi yapmış oluyorsun. Ve 1989 yılında yeni öğretim dönemi başlıyor. Baban işleri nedeniyle İstanbul'a dönüyor ama annen 3 ay boyunca seninle kalıyor. Hiç yalnızlık çekmiyorsun. Haklısın, hiç ayrılmıyorsunuz. Artık kendi ayaklarının üzerinde durma zamanı geldi ama neye ihtiyacın varsa da annem baban koşturuyor. Hiç sorumluluk almıyorsun. Bu tür yaşam seni rahatsız etmiyor mu?
O konfordan çıkmam için, o konfordan çıkmam için onların beni bırakması gerekiyor bence.
Etmiyor.
Yani yani bilinçli olarak beni bırakmaları gerekiyor ki sorumluluk alabileyim. Yanımda oldukları zaman zaten sorumluluk almamı gerektirecek bir durum olmuyor.
Yolla anneni artık 3 aydır kadın ev yapıyor, yemeği.
Ben anneme yollayamam, kendisi gitsin lütfen.
Kendisi gitsin. Peki. Artık yeni bir şehirde yaşıyorsun. Üniversitede gördüğün ortam seni, hayallerini ve hedeflerini hiç mi etkilemiyor? Hala aynı mı? Evlenelim, güzel bir yuva kuralım falan da mısın hala?
Aşkı bulacağım diyorum.
Aşkı bulacaksın sen.
Düğünüm var diyorum bu cuma.
Bu cuma.
<laughs> Bu cuma.
Peki. 3 ayın sonunda annen de İstanbul'a dönüyor. Sense bu süreçte dışa dönük bir genç kız olduğun için bir sürü arkadaş edinmişsin. Arkadaşlarınla vakit geçiriyor. Üniversite hayatına dair her gün yeni güzel şeyler, deneyimler kazanıyorsun. Bir sevgilin oluyor. Hayallerin daha da büyüyor. Zamanla düşüncelerin, hedeflerin dönüşüyor ama anne olma içgüdüsünü hep taşıyorsun. Üniversite son sınıftasın. Bu dönemde kendinde bazı değişimler gözlemliyorsun. Hızla kilo kaybediyor ve halsizleşiyorsun. Biraz zaman sonra kanamaların başlıyor ve bu kanamalar her geçen gün artıyor. Sağlık konusu endişe verici sinyaller vermekte. Şikayetlerin artınca doktora başvuruyor. Yapılan tetkikler sonucunda yumurtalık kanseri olduğunu öğreniyorsun. Ve tam da şu anda acil ameliyata alınman gerekiyor. Yani bu tespit yapılır yapılmaz. Kaybedecek vakit yok diyelim yani. Küçük bir kız çocuğuyken anne olma hayalleri kuruyordun ama 22 yaşında yumurtalıklarında kötü huylu bir tümör tespit ettiler. Belki de hiç anne olamayacaksın. Ne diyorsun?
Tabii ki de çok üzgünüm. Bir kere her şeyden önce sağlığımı kaybettiğim için üzgünüm. Ama iyileşebileceğime dair umudum tam. Anne olup olamayacağımı zaman gösterecek.
Kuşkusuz.
Şu anda ondan daha önemli bir şey çünkü ortaya çıkıyor. Sağlığım.
Anne olmaktan daha önemli şeyler var hayatta. Evet. Hayat güzel gidiyordu. Bir üniversite öğrencisiydin, hayallerin vardı ama şimdi ameliyattan çıktın. Bir hasta odasındasın, dayanılmaz ağrıların var. Başına gelenleri idrak etmeye çalışıyorsun. Gözlerinden yaşlar süzülüyor. Sanki hayallerin kabusa dönüşmüş gibi. Annem babam başında. Bazen buradasın, bazen kesif bir sis perdesinin arkasından kendi hayatını izliyor gibisin, film izler gibi şaşkınlık içindesin. Odana bir doktor giriyor, anne ve babana bilgi veriyor. Doktorun ağzından çıkan sözcükleri algılamak istemiyorsun ama duyuyorsun. Hastanın sol yumurtalığını ve sol tüpünü tümörle birlikte almak mecburiyetinde kaldık. Hasta doğal yollarla çocuk sahibi olamaz diyor doktor. Doktorun sözleri beyninde dönüp duruyor. Doğal yollarla anne olamayacağını öğrendin. Şimdi duygularını biraz tarif edebilir misin? Yani o andaki duygularını tarif edebilir misin?
Bir kere galiba yaşadığıma şükrediyorum şu an. Hayatta olduğuma şükrediyorum. Nefes aldığıma şükrediyorum. Belki de anne olmamak hayatın sonu değil diye düşünüyorum.
Öncelikler değişti değil mi?
Hemen önceliğim değişti. Yani bir tarafta tabii ki anne olamayacak olmanın verdiği üzüntünün yanında beni iyileştirmeye sevk edecek daha büyük bir umudum var.
Evet.
Yaşam. Hayattayım. Ameliyattan çıktım. Bazı organlarım alındı ve ben hala nefes alıyorum. Nefes aldığım sürece de bence o doktorun ne söylediğinin çok bir önemi yok, biliyor musun?
Ve
Çünkü hiçbir şey hayatta imkansız değildir. Yani imkansıza bile ben inanırım.
doktorun ne söylediğinin belki önemi var ama tekrar tekrar değerlendirilebilecek zamanların var önünde. Yani belki bir çözüm bulunabilir, başka şeyler. Bir kere hayattasın ve zaman kazandın. Bu çok şey, evet, evet.
Önce ilk düşündüğüm şey bu. İkinci hemen düşündüğümde hiçbir şey imkansız değil.
Evet. Evet. Sağlıklı bir durum aslında bu biraz. Bu fenalıktan aslında daha önceliklerin değişmesiyle birlikte daha sağlıklı bir şey sanki baş gösterdi gibi. Birkaç ay hastanede kaldıktan sonra tedavin tamamlanıyor. Taburcu oluyorsun ama eski neşen, eğlenceli hallerinde yok tabii. İzlediğin diziler sana keyif vermiyor. Okulu çoktan bıraktın. Sevgilinle ameliyatta olduktan sonra bir daha hiç görüşmedin. Eskişehir diye bir şehir yok hafızanda. Üçüncü ayda bir kontrole gidiyor. Yıllarını doktorun verdiği perizlerle, ilaçlarla geçiriyorsun. Seni merak eden insanların telefonlarına çıkmıyorsun. Onkologlar sana bu hastalığın nüksedebileceğini ve anne olamayacağını da hatırlatıyorlar.
Şimdi bu gelecek planlarında herhalde bir değişiklik olmuştur, değil mi?
Mutlaka var. Ama şu anda bir planım yok. Şu an sadece şu an tek istediğim tamamen sağlığıma kavuşmak.
Boşluk mu var şu anda?
Sağlığıma kavuştuktan sonra planlarımı yapmaya başlayacağım.
En zorunu başardın. İyileşeceğine inanıyorsun.
Hı hı.
Hatta bazen içine bir his doğuyor ve bir gün anne olabileceğini de düşünüyorsun her şeye rağmen.
Evet.
Aradan 4-5 yıllık bir süreç geçiyor ve 26-27 yaşına geliyorsun. Kontrole gittiğinde yapılan tetkikler sonucunda hastalığının nüksettiğini öğreniyorsun ve yeniden ameliyata alınıyorsun. Bu kez de sağ yumurtalığının bir kısmını ve sağ tüpünü kaybediyorsun. Sence neden bunlar senin başına geldi? Anne olma ihtimalin tamamen yok oluyor çünkü giderek. Ne düşünüyorsun? Duyguların neler? Niye sen yani?
Açıkçası niye ben diye düşünmüyorum. Olması gereken oluyor diye düşünüyorum.
Olması gereken, biraz aç bunu.
Hı hı. Yani benim için bir plan var
Kader planı mı?
gibi. Ve bu olayda da şu an %100 empati kuramayacak olsam da bunu kalbimin bir yerinden biliyorum ama %100 benim için her şerde bir hayır vardır lafı çok çok önemli. Belki birazcık buna tutunurdum. Bu olması gerekiyordu. Belki de içimden başka bir parçayı alıp çıkarılması gerekiyordu. Belki bana ait olmayan bir şey yüklemiştim oraya, o organa. Belki de çok fazla sorumluluk yüklemiştim. Belki de çok fazla anne anne olacağım diye kendi bedenime belki çok yüklenmiştim ve onların benden gitmesi gerekiyordu. Ama hala daha içimde bir yerde imkansızlığın olmadığını söyleyen biri de var.
Evlat edinemez misin?
Edinirim.
Çözüm bitmez.
Çözüm bitmez.
İstiyorsan.
Annelik illa evet kendi şeyimden birisi olmasına gerek yok.
Annelik, evet. Evet.
Anne olmayı hissetmek için benden bir şey çıkmasına gerek olmadığını anladığım bir dönemdeyim.
Evet. Evet. Belki de annelik sadece biyolojik bir şey değil. Tabii ki aynı zamanda bir ruh hali o da.
Kesinlikle.
Tıpkı güzellik gibi. Sence neden ikinci kez ameliyat olmak, ikinci kez ölüme yaklaşmak gibi mi? Onu merak ediyorum. Ameliyat olmak ne demek sence? Ameliyat nedir? O demin söylediğin şey de aslında çok güzel bir şeydi.
Yeniden doğuş gibi.
Belki olmaması gereken bir şeyin vücudundan atılması gerekiyordu.
Hı hı.
O mu acaba? Hayatın ve cerrahın ameliyatı o mudur acaba?
Biraz ya bence birazı o, birazı da bana her seferinde yeni bir şans veriliyor. Bu şansı iyi değerlendir.
Evet, doğru.
Seni bir kere daha dünyaya getiriyorum. Bir kez daha nefes aldığının yokluktan varlığa farkında olacaksın.
Doğru.
Önce alacağım senden, sonra sana geri vereceğim. Anlamadın mı? Bir daha yapacağım aynısını.
Onun için ikinci kez.
Anlamadın mı? Ben böyle düşünüyorum.
Bir daha anlamazsan üçüncü kez.
Bir daha anlamazsam, bir daha kıymetini bilmezsem veya bir daha yaşama tutunmazsam, bir daha her şeyden vazgeçersem tekrar olabilir.
Ne okula devam edebiliyorsun, ne çalışabiliyorsun. Sadece hastalığınla mücadele ediyorsun. Aynı şeyleri bir kez daha yaşıyorsun. Perizler, ilaçlar, farklı tedavi yöntemleri yılların bu mücadeleyle geçiyor. 32-33 yaşına geliyorsun. Yıl 2003, dönem dönem ağrıların, sancıların oluyor. Doktora gittiğinde yumurta rezervinde bazı bulgularla karşılaşıyorlar. Bir kez daha ameliyata giriyor. Bir kez daha aynı döngüleri yaşıyorsun. Tıpkı söylediğin gibi. İyileşiyorsun yıllar sonra ama çocuk sahibi olamayacağını bilerek 40 yaşına geliyorsun. 22 yaşından 40 yaşına kadar yumurtalık kanseriyle mücadele ettin. Hayatının 22 yılı hayal kurmakla, 18 yılı da yumurtalık kanseriyle mücadele etmekle geçti. Ne söylemek istersin?
Bence bu işte bir terslik var. Bence yapmadığım ve yapmam gereken bir şey var. Ya zihin yapımı değiştirmem, ya bu hastalıkla sürekli boğuştuğumu düşünmek yerine farklı bir yere yönelmem gerekiyor. Odağımı hastalıktan, ilaçlardan ve tedaviden başka bir yere çevirmem gerekiyordu. Belki eğer öyle yapsaydım,
Bir anlamda kendimi hasta ettim mi diyorsun zaman zaman? Ya da nüksetmesine sebep mi oldum?
nüksetmesine sebep olduğuma eminim ama o zaman bu bilinçte değildim. Şimdi olsaydım hemen hızlıca yolumu değiştirirdim. Bence bu hastalıkla daha az savaşabilirdim gibi geliyor. Çünkü biz o hastalıkların her birinin bir sebebi var. Bir baş ağrısının bile bir sebebi varken o yumurtalıklarımın, kadınlığımın benden alınmış olmasının çok bence önemli bir sebebi var. Bana bir şey söylenmeye çalışıyor ama hala duymuyorum. Ama eminim duyacağım ama pişman da değilim tabii ki.
Peki bu kadar vartayı atlattıktan sonra hayal kurmak korkutur mu seni?
Hiç korkmam, aksine. Hiç korkmam.
Yeni hayaller mi, eski hayallerde ısrar etmek mi?
İkisi de.
İkisi de.
Hem eskisine sahip çıkarım, hem yenisini cebime koyarım.
Yenileri diyorsun.
Hı hı.
Güzel. Bugüne kadar neye tutundun? Hala bir umudun var mı sence? Anne olabilecek misin?
Ben bence hayata çoktan tutunmuşum. Tutunduğum kendimim aslında. Tutunduğum yaşamım, tutunduğum nefesim.
Çünkü iyileşiyorum.
Hı hı, iyileşiyorum, evet.
Oradan anlıyorum. Hala çocuk sahibi olmak istiyor musun?
Evet.
Peki bu ya çok güçlü bir...
Ama doğurmak istiyorum demedim.
Yok, ben de çocuk sahibi olmak istiyor musun dedim.
Evet, kesinlikle kesinlikle. Evet. Çocuk sahibi olmak istiyorum aynen.
Çünkü arada da konuştuğumuz gibi çocuk sahibi olmak demek eşittir doğurmak demek falan değil tam olarak.
Değil.
Efendim bu güçlü kadınla tanışıyoruz şimdi.
Görkem Gülhan Yıldız, bebeği gördüğün için yumruk kalktı değil mi havaya?
Herhalde.
18 yıl boyunca kanserle mücadele eden ve bu süreçte 3 kez ameliyat olan Görkem Gülhan Yıldız, Mehmet Yıldız'a aşık oldu ve 2021 yılında evlendiler. Tam da bu dönemde tanıştığı kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı doçent doktor Mehmet Reşit Asoğlu'nun desteğiyle 2022 yılında Alin adında harika bir kız çocukları oldu. Dünyaya getirdiler onu. Görkem Hanım için karanlık günler geride kaldı. Şimdi eşi Mehmet Bey ve kızı Alin'le birlikte mutlu bir yaşam sürüyor. Kanserle çok erken yaşlarda tanıştıktan sonra anne olmak kendime yakıştırdığım bir şeydi. Yaşadığım 18 yıldan sonra anne olmanın çok başka bir duygu olduğunu anladım. Zor bir süreçti ama umudumu hiç kaybetmedim. Hamile olduğuma inanamamıştım. Alin'i bütün varlığıyla hissediyorum ama hala inanamıyorum. Çok şükür bu savaşı yendik. Alin hayatımızda diyen Görkem Hanım geç de olsa çocukluk hayallerine kavuştu. Kendisine eşi ve kızı Alin'le birlikte sağlıklı bir ömür diliyorum. Ne acayip hayatlar var. <laughs> Alin'in dünyaya gelmesi harika bir şey.
Evet.
Ancak Alin başka yolla da gelebilirdi. Yani Alin yalnız bir bebektiyse o sahiplenilebilirdi, alınabilirdi.
Evet, bir şekilde o da olabilirdi ama bu gerçekten inanılmaz.
Anne babalık olabilirdi. Bu tabii evet.
Bu inanılmaz.
Hem doktor beyi hem bu sabırlı çifti, bu savaşçı hanımefendiyi ve anneyi.
Ay, bir de Ali'ni de dünyaya gelişinde bu kadar ısrar edip annesini onu seçtiği için gerçekten tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Mükemmel bir anne seçmiş.
Alin de çok sağlam görünüyor bu arada.
Müthiş, müthiş.
Yanak son şeklinde bir şey.
Full yanak.
Ömür boyu mutluluk, sağlık ve mutluluk diliyoruz.
Amin, amin.